Orada bir boylu yer var, çok akıntılı var ya.
Varım elə yap ki hızını al, açık at.
Orada büyük balıklar olur.
Ya hak. Hadi. Aya gene düşmədi hə bu. Aha. Aha gene. Gene düştü. Bunlar manyak de. <laughs> Ay kaçır ay gedir. O yeyiləcəkdi zaten.
Ulan gel ulan.
Ne kaçsın ne indi cebirce. Ben evini yıktım indi. Aha gir. Gir gir. Evet arkadaşlar, balıkları sudan kurtarırız. Boğulmak üzereler ve aslında biz sevap işləyirik ay be. Balıkları boğulmaktan kurtarırıq da. <laughs> Ay ay ay. Yani ben gel. Aha. Bakalım içine. Maşallah, tamam. Bitti mi? Onu da atarsan o. Bunu da atıram. Ay. Git bakalım. E, öldü mü? Git, git. Teşekkür etme, tamam. Gidebilir. Haraya kayboldu?